Merhaba, iyi günler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İlhancığım, bak kim geldi? Ne işin var senin burada? Mesai saatlerinde içki içmek size yakışıyor mu İlhan Bey? Ben de söylüyorum ama dinlemiyor Savaş Bey. Zaman çalışma zamanı. Böyle olmaz. Bence de olmaz. Sen çıksana. Sana diyor. Hadi. Bak Savaş, babam babana ne yaptı bilmiyorum ama benim bir suçum, günahım yok. İlginç bir giriş. Ne olur vazgeç şu işten. Bilmiyorum, belki zor bir hayatın oldu. Belki acılar çektin. Acılar? Evet, eminim çekmişsindir. Sen acı çekmenin ne olduğunu biliyor musun ki? Peki benim suçum ne? Ben ne yaptım? Senin tek suçun Aziz'in oğlu olmak. Yani bir katilin. Bu mu suç? Ben mi istedim babamın oğlu olmayı? Ah sakın onu yapma. Babanı satma. Çok çirkin bir davranış. O size güzel bir hayat vaat edebilmek için cinayet işlemeyi bile göze almış biri. Bence saygıyı hak ediyor. Her ne kadar öldürdüğü benim babam da olsa. Ondan nefret ediyorum. Ama saygı da duyuyorum ona. Bütün bunları intikam için mi yapıyorsun? İntikam benim için basit bir motivasyon olurdu. Peki niçin? Zevk için. Zevk alıyorum. Senin karşımda böyle kıvrandığını görmek beni mutlu ediyor. Bari şirketi bırak. İlhan. Daha yapacak çok işimiz var. Hadi gidiyoruz. Nereye? Neden bu kadar meraklı Suat? Korkuyor Savaş Bey. Evet korkuyor. Korkacak bir şey yok, biz arkadaşız. Yani benim anlamadığım... ...Savaş bu kadar iyi bir fırsat geçirmişken eline. Neden seni öldürmedi? Bilmiyorum. Fırsatı vardı, beni yani deridir deri yakabilirdi isterse. Sonunda vazgeçti. Neden ama işte bilmiyorum Nevzat. Bilmiyorum. Yani bu savaş neyin peşinde bilmiyorum. Birinden talimat mı alıyor onu bilmiyorum. Anlamadım. Farkında mısın komutanım? Çektikçe arkası geliyor bu işin. Efendim? Celal abi, savaş denen adam az önce buradaydı. İlhan'ı da alıp çıktılar. Ne yaptılar? Böyle oldu abi. Geldi, İlhan'ı aldı çıktı. Tamam, tamam. Hadi kapat, hadi. Ne olmuş komutanım? Kimdi o? Boğaziçi'nin güvenliklerden biri. Bir şey görürsen bana söyle demiştim. Savaş İlhan'ı alıp çıkmış. Gene ondan mı bir iş çeviriyor? Anlamadım ki. Ne oluyor? Ayda, Nasıl öğreneceğiz şimdi biz bunu? Ne var? İçimden bir ses bana anlatacaklarım var diyor. Sana hiçbir şey anlatmam var. Abi, Celal abi. İndirin beni ne olur, yalvarırım. Sen şu telefonu kapatmadan bana son bir şey söyledin. Bir daha de bakayım bana onu. Abi ben sana söylemedim ki onu. Çaycı vardı yanımda ona söyledim yemin ederim. Bak doğru düzgün konuşana kadar böyle tepe taklak bekleteceğim sen haberin olsun. Konuş. Savaş çöktü şirketi. Nasıl? Nevzat. Anlat bakayım ne dedin? Abi. Savaş çöktü. İlhan'la anlaştılar herhalde. Resmen şirketi devretti Savaş'a. Ne diyorsun lan sen? Aynen öyle oldu vallahi. Şirket artık savaşın. Aziz Bey? Onun henüz haberi yok. Vallahi benim de bir suçum yok. Yani öyle biraz kaba konuştuysam da kusura bakma telefonuna. Dediğim gibi çaycı yanımdaydı yani. Yanlış anlaşılma oldu. Gel buraya gel. Gel de buraya. Yaklaş biraz ya yaklaş. Şimdi hadi. Mahur da yok artık komutanım. Aldı başına gitti. Nasıl sokulacağız biz tekrardan bunlara? Dur Nevzat dur. Dur bir şey düşünemiyordur. Düşüneceğiz bir yolunu bulacağız.